Selamun aleyküm. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Bugün yine çıktık efsane kuşçular olarak. Şöyle gösterelim. Kuşlarımızı uçuruyoruz akşam serinliğinde. Atmacanın pek olmadığı saatler. Şöyle göstereyim. Oruç da bitti. Akşam bayağı çöktü. Kuşlar da yine zirveye çıkmaya başladı. Hangisi o? Kelebek mi?
Aynen abi, en yukarıdaki kelebek. Onun altında dolapçı var.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şu anda hala alçaktalar yani. Ona bakarsan.
Şu an en yukarıdaki dolapçı.
Aynen öyle.
Bundan sonra Mardinler düşmüyor.
Mardinleri. Bunlar uçsunlar bakalım. Dolapçı kelebek tip uçuyor şu an. Kaç tane dolapçı vardı? 7 tane kuş vardı. Kaç tane
Abi hemen hemen 3 dolapçı, 3 kelebek bir tip olması lazım.
bir tip var. Doğru bak.
Aynen.
Dolapçı.
Bak dönüyor.
Açalım, indirelim de şu mardinleri şey ettirelim. Açsana. Evet, şimdi açıyoruz kümesi. Bakın nasıl döne döne geliyor. Görüyorsunuz.
Hemen hemen hepsi geldi zaten.
Bakın. Maşallah maşallah.
Hop.
Hepsi geldi.
Dolapçıyı gördün mü?
Hepsinin maşallah var. Şimdi mardinleri uçuracağız arkadaşlar. Bizi izleyen arkadaşlarımız, tüm Müslüman aleminin bayramı mübarek olsun. Şöyle manzaramızı çekelim. İyice gölgelik çöktü. Çok su yaktı bugün öğlenleyin. Şimdi mardinleri çıkaracağız. Evet, mavi başın yumurtası. Arkadaşlar. Yavrumuz burada. Dolapçı ile kelebek, Arap kelebeğin yavrusu. Maşallah var. Teki öldü. Bu da tiplerin yumurtası. Şöyle göstereyim. Tabii şu tiplerin. Neredeydi? Görüyorsunuz şunun.
Şöyle göstereyim içeriye. Şöyle göstereyim. Bu da yumurtalar miskiyle dumanlı. Evet, şimdi dumanlıyla beyaz. Dumanlı daha yeni yeni sökülüyor. Bir umudumuz var ondan. Şöyle göstereyim. Evet. Bismillah diyelim. İlk posta güven timlerini saldık. Atmaca var mı yok mu diye. Ondan sonra Mardinleri salıyoruz. Hani şöyle göstereyim. Dumandan biraz ümidimiz var. Şöyle sağ solu kesiyoruz. Atmacanın bakın kuluçkaya yattığı bölge şu bölge. Şu kayaların altı. Evet. Bakalım Beyaz Mardin dün akşam kaç dakika uçmuştu? 53 mü?
51 dakika uçtu.
51 dakika uçuş yaptı. Saate bak bakalım kaç dakika uçacaklar.
Saat 7.
Şimdi hayvanlar biraz ciğer açıyor.
Hava kararacak abi herhalde indirene kadar.
Kararsın, bir şey olmaz. Yok, kararmaz da ya. Bugün biraz geç kaldık. Yarın semaverimizi yakacağız. Bugün oturduk böyle, arkadaşlar geldi. Çay filan.
Çekiyor mu?
Evet. Mardin kümeste olmaz. Havada. Meydan okuyorum buradan bütün Mardinlilere. Elimizde bu Mardinler var ama korkmuyoruz. Atmacanın, doğanın bol olduğu yerde meydan okuyoruz. Artık yani atmacaya alıştık. Akşamları uçuruyoruz. Yoksa öğlen arası uçursak kuş kalmaz.
Alıyor.
Bakın şu an görüyorum dumanlının ağzı açık. <laughs> Hayvan. Şimdi kanat ısındırıyorlar değil mi?
Aynen abi.
Evet arkadaşlar. Sizler için çekiyorum. Bayramın ilk günü. Antrenmana devam. Buradan diyebilirler ki benim Mardin'im var. Uçurtmalı kuş. Göndereyim. Mardin'imi izlemek isterim diyenler göndersin. Öyle değil mi?
Ama güveniyorsa göndersin değil mi?
Yani burası meydan boş. Kuş burada iyi uçar. İyi sefere gelir. Heh, başladılar.
Dumanlı kardeşimiz indi. Ağzı açık.
Daha yeni yeni nefesleniyor.
Bunların yumurtası var. Dedik bir yumurta alalım. Evet, beyaz da artık sefere gelir.
Havada kuş kalmadı ya abi.
Abi manzara da var ya, gölgelik düştü mü harbiden de belli oluyor.
Bak. Hop. Bak daha uzun çekiyor, görüyor musun? Farkında mısın?
Günden güne alışıyor hayvan.
Metrajı değişiyor.
Beyaz Mardin diyor. Ben diyor atmacaya diyor yakalanmam diyor. Bu işlerde diyor ustayım diyor. Evet.
Niye gelmiyor ya? Bak bana bakmıyor.
Evet. Beyaz uçmaya devam ediyor. Arkadaşlar bayramın ilk günü diye bayramlaşalım diye böyle bir videomuzu çektik. Hayırlı bayramlar diliyorum herkese. Efsane kuşçular olarak. Kendinize çok iyi bakın. Kuş cenneti gibi burası ya. Her yerden bir ses geliyor.
Aynen şu ağaçta zaten yavru kuşlar var.
Şuradaki ağaçta yavru var. Neyin yavrusu bilmiyorum artık o da.
Vallahi ben de bilmiyorum abi. Her gün ötüyor.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgilerle kalın.